Can Ataklı. Doğu Perinçek evet demeli. Devlet Bahçeli dünkü grup toplantısında çok öfkeliydi. Uzun bir sessizlikten sonra sonuna kadar Erdoğan'ı destekleyeceklerini açıkladı. Üstelik daha önce Erdoğan için söylediği ağır hakaret dolu sözlerini unutarak kudursalar da evet diyeceğiz ifadesini kullandı. Ancak Bahçeli'nin en çarpıcı sözleri Doğu Perinçek'le ilgili. Bahçeli evet demelerinin nedeni olarak Perinçek'i gösterdi ve aynen şunu söyledi. Buradan söylüyorum. Bu vesileyle herkese açık açık duyuruyorum. Eğer Doğu Perinçek ve hayırcı yoldaşlarıyla Recep Tayyip Erdoğan arasında bir tercih hakkımız olursa kesinlikle ve istisnasız Sayın Erdoğan'ı tercih edeceğimizi herkes bilmeli ve kafasına sokmalıdır. Bunlar çılgına dönüp kudursalar da millet için evet, devlet için evet, cumhuriyet için evet, Türklüğün bekası için evet diyeceğiz. İnsan ister istemez Perinçek'in gücünü sorguluyor zihninde. Perinçek'in başında bulunduğu Vatan Partisi sayısal olarak küçük bir desteği arkasına alıyor. Buna karşın efekti yüksek. Partiye yakın yayın yapan Ulusal Kanal, Vatan Partisi'nin sesinin hayli yüksek çıkmasına yardım ediyor. Ancak sonuçta Vatan Partisi'nin, dolayısıyla Doğu Perinçek'in oyu 100 bin civarında. 50 milyon seçmende sadece 100 bin. Bahçeli bu 100 bini bahane ederek kudursanız da evet diyeceğiz diyebiliyor. Bu durumda evetin çok tehlikeli olduğuna inanan ve hayır diyecek biri olarak Perinçek'e bir öneri sunmak istiyorum. Perinçek ve Vatan Partisi referandumda evet diyeceklerini açıklasınlar. Partisinin tabanı muhtemelen evet çağrısına uymayacaktır. Muhtemelen, ama Bahçeli'nin evet deme gerekçesi kendiliğinden yok olacaktır. Bakalım o zaman Bahçeli ne bahane bulacak? Bu arada Perinçek bir gezi için gittiği Çin'den açıklama yapmış. Demiş ki Erdoğan'ı tercih etseler Doğu Perinçek'i tercih etmiş olurlar. Çünkü Sayın Erdoğan'ın başında bulunduğu Adalet ve Kalkınma Partisi birçok konuda Vatan Partisi'nin genel başkanı Doğu Perinçek'in savunduğu siyasetlere gelmiştir. Bu da ayrı bir ironi ya, neyse. Bahçeli onca hakaretten sonra size ne diyemez. Niye evet diyormuşuz? Biz de diyoruz ki size ne? Size mi soracaktık? Anayasa değişikliğine niye ihtiyaç duymuşuz? Ne yani, izin ve icazeti sizden mi alacaktık? Başkanlık sistemine neden tamam demişiz? Bu iftiraya cevap yetiştirmeye niyetlenmek bile zaman israfıdır. AKP'nin ve Cumhurbaşkanı'nın nasıl olur da peşine takılıyormuşuz?
Kimsenin peşine takıldığımız yoktur. Ancak Kandil ve Pensilvanya'nın yoklama kaçaklarının tepesine binip enselerinden tutacağımız günler yakındır. Dün söylediklerimizle bugünküler arasındaki çelişkileri görmüyormuşuz. Aslında bu isnat sahipleri çelişkiler içinde bocaladıklarını yine kendileri fark etmiyor. Bir de yüzsüzce tezvirat yapıyorlar. Bunlar çılgına dönüp kudursalar da millet için evet, devlet için evet, cumhuriyet için evet, Türklüğün bekası için evet diyeceğiz. Devlet Bahçeli. Perinçek'i bırakın, ya APO evet derse ne yapacaksınız? MHP Genel Başkanı Bahçeli evet bahanesi olarak Doğu Perinçek'i gösterdi. Perinçek ve yoldaşları hayır diyorsa biz Erdoğan'ın yanındayız dedi. Perinçek üzerinden evet bahanesi bulan Devlet Bahçeli, ola ki PKK lideri Abdullah Öcalan biz de evet diyoruz açıklaması yaparsa ne yapacak acaba? Çünkü İmralı'da ömür boyu hapis cezasını çekmekte olan Abdullah Öcalan'ın başkanlık sistemine destek verdiği biliniyor. APO başkanlık gelmesi halinde Türkiye'nin üniter yapısını değiştirmek ve federatif bir yapıya geçerek eyaletler kurabileceğini söylemişti. Türkiye'nin eyaletlere bölünmesi ülkenin bazı bölgelerinin özerk hale gelmesine de yol açacaktır. İşte terör örgütü liderinin beklentisi bu. Dayatılan tek kişilik rejim teklifini Cumhurbaşkanına kararname çıkarma yetkisi veren Cumhurbaşkanının özerk bölge ilan etmesine olanak sağlayan ifadeler var. Yani eğer evet çıkarsa Cumhurbaşkanı Türkiye'nin bir bölgesinde özerklik ilan edebilir. APO da bunu bildiği için son anda Kürt halkına bir çağrı yapabilir ve özerkliğimize kavuşabilmek için evet demenizi istiyorum çağrısında bulunabilir. Ankara'daki bazı kaynaklarım İmralı'da bazı görüşmelerin yapıldığını ve APO'nun ikna edilmeye çalışıldığını söylüyorlar. Bunlar şu anda spekülasyon olabilir ama gerçekleşmesi çok da hayal değil. İşte o zaman Bahçeli'nin ne yapacağını göreceğiz. Twitter hesabıma saldırının sırrı çözüldü. Cyber Warrior'ın Atatürk ve Cumhuriyet aleyhtarı eylemlerine tepki duyan genç bir eski çalışan intikam almış. Can Ataklı.